Arkadaşlar bugünkü videomuz şarkı sizinle beraber Fingerdash oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Başladık. Ama ben normalde full fullledim de yine de videoda oynayacağım. Fulllemeyenler varsa gösterebilirim yani. O yüzden siz de kanalıma abone olmayı, bu videoyu like atmayı unutmayın. Yapabilir gelirse ama yoksa ölürüm. Öldük. Biz devam edelim. Mesela daha çok böyle oynama videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Çünkü yorumlar çok değerli arkadaşlar. Ben size yorumlarınızı okuyup bilgi alıyorum ve o video, o bilgilerden de bazılarını kullanıp yorum yapıyorum. İşte video yapıyorum. O yüzden yorumlarınızı da yazın. Yazın ki yani hem videonun önemi olsun hem de sizin fikirlerinizi alayım ben. Aslında ben eskiden en çok burada zorlanıyordum. O yüzden. Ara Minecraft videosu da gelsin yorumlara yazın. Ama gerçek Minecraft değil, çakma. Gerçek Minecraft çünkü param yetmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar abi A P K yükleyin diyenler de olabilir. A P K yükleme çalışınca olmuyor arkadaşlar. Benimki eski sürüm olduğu için. Yani o zaman Minecraft yüklenmiyor A P K'lara. O yüzden çakma Minecraft yapacağız arkadaşlar. Yani siz isterseniz. Yani ne kesin arkadaşlar. Siz isteyin, ben yaparım. Hop. Hop geçiyoruz gördüğünüz gibi. Ama öldük. Mesela arkadaşlar böyle işte. Daha çok video, daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarını yazın, en önemlisi. Abone olmayı like atın çünkü yorumlarınız çok önemli. Ee, o yüzden. Arkadaşlar bu arada kanalımı yani sürekli olarak izleyenler varsa Ağustos'un yani ayın yedisinden kaçıydı? on üçüne kadar video gelmeyebilir arkadaşlar çünkü tatile geçeceğiz. Tatil tabletimi götürürsem gelebilir de getirmezsem arkadaşlar yedisinden on üçüne kadar video gelmez. Arkadaşlar bir de uzun zamandır yapmıyorum. Lemon Box videosu gelsin yorumlara yazın. Çünkü bayağı da Lemon Box oynamıyoruz. Eskiden oynuyorduk da. Arkadaşlar bu videoyu burada bitsin, hadi görüşürüz.